Merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz değerli arkadaşlar? Ee, beni soracak olsun hamdolsun. Bahçedeyim, iş yaparım. Fasulye otluk içinde. Kapatacaktık arkadaşlar. Ee, oğlan dedi bana ki anne dedi. Çok güzel yorumlar yapar dedi. Kapatmayalım dedi. Ben dedi atanana kadar dedi, devam edelim dedi. Kırmayalım onları dedi. O kadar güzel yorumlar yaparsınız ki yani. Allah razı olsun sizden. O kadar bir memnun kalıyorum, o kadar bir memnun oluyorum ki. Ee, bir tane takipçim söyledi ki sakın kapatma Ayşe Hanım. Ee, ben e, Almanya'dan seni görmeye geleceğim. Çok memnun olurum. Buyurun gelin. Beklerim, misafir ederiz sizi. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bir takipçim de söyledi ki e, abla hangi köylü şu an unuttum onu işte neyse. Orayı dedi çeker misin? Kızım orayı çekerim ama şu an yani gitme durumum yok biliyorsun ki. Annem babam hasta. Eğer bir müsait bir gün olursa o köyünüzde çekeceğim. Ee, şu an hatırlamadım. Allah razı olsun. Herkes köy özlemi, e, kendi köy özlemlerini çekiyor. Evet, ben de olsam aynı. Yani Karadeniz'in yeşillikleri güzel yani insanlar da iyi. Bahçelerde işte uğraşıyoruz arkadaşlar. Ne bileyim yani ne yapacağımızı da şaşırdık. Hastamı da soracak olursanız hastam da yani ne iyi de ne kötü. Çok da iyi de değil. Yani yapacak da bir şeyimiz de yok. Allah şifa versin Rabbim. Oğlum için çok güzel e, sözler e, değilsiniz. Allah yani hayırlısı hayırlı evlatlar e, verdi sana Rabbim. Allah'ım herkese de versin. Bir de söylemişsiniz ki kızın var mı? Yok, benim kızım yok. İki oğlum var. Bir tanesi de o da erkek. O da Türkçe öğretmeni. Daha önce söylemiştim. Türkçe öğretmenliğini okuyor. Vallahi bilmem, Allah her şeyin hayırlısını, Allah yollarını açık etsin. Yani işimiz, çocuklarımız, evimiz, işimiz, hastamız. Bilmem ya, ne bileyim ben. Kötülükten yani dediğim gibi bir şey olmaz. Allah her şeyin hayırlısını versin. Ben sizden konuşurken burada bir iş yapayım. Akşam oldu çünkü ineklerim yiyecek. Oğlan geldi, anne dedi gel dedi çekeyim sana. Dedim oğlum olsun gel de çek dedim ona. Onu da kıramadım.
Ben dediğim gibi ben beceremiyorum. Kıramayırım oğlanı. O yapar. Ben ha şimdi desen ki ha bu ne, ha öyle yap. Hiç anlamam ki. Hiçbir şey anlamam ben. Oğlan yapar işte. Allah razı olsun. Yani biraz abi herhalde devam edecek. Öyle görünüyor. Ondan sonra hocama Osmanlı kadını diyorsunuz bana. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Ailemizden, anamızdan, babamızdan ne terbiye gördüysek onun izinden gidiyoruz. Çocuklarımıza da o terbiyeyi aşılıyoruz. Yani ne bileyim, küçüklerine saygılı olsun, büyüklerine, küçüklerini sevsin, büyüklerine saygılı olsun. Yapacak bir şey yok. Yani bilmem, bir şey de diyemiyorum. Kötü de yorum yapmak istemiyorum. Yaptığınızı da istemiyorum. Hiç kimseye istemiyorum kötü yorum yapmayı. Ne gerek var kötü yorumları ya? Ne o, hiçbir tarafa istemiyorum. Gerek yok. Hiç gerek yok. Hep iyi konuşalım, iyi söyleyelim, iyi diyelim. Allah'a şükürler olsun. Sağlık olsun, sağlık, sağlık. Sağlık olsun. Onun için arkadaşlar kötü yorum sakın yapmayın. Ondan sonracığıma böyle uğraşır fasulyenin. Bunları daha önce söylemiştim ki eşim dikecek dedim çubuklarını. Eşim dikti, Allah razı olsun. Ben yapamayırım. Benim belimden ölüyorum. Burayı da bunu da yaparken bile ölüyorum. E, dün yapardım. Misafirlerim geldi burada. Biraz oturduk. Biraz buranın bahçenin otluğunu ettik. Akşamüstü işte buradan gittiler. Ben de akşamüstü biraz geç kaldım inekleri yedirmeye. Misafir başımın tacıdır. İş kalsın. E, misafir sevdiği insanlara gelir. Kapım her zaman herkese açıktır. Bir de söyledi Ayşe Hanım evin çok güzel, çok düzenli. Yani ben böyle dağınık evi sevmem. Pis evi hiç sevmem. Yani yerli yerinde olacak, güzel olacak. Bilmem yani. İş, her şeysini yapmak isterim. Her şey, evin işini isterim temiz olsun. Bahçem isterim temiz olsun. Her şey. Allah bilemeyeceğim. Aklım babacığımda. Allah bilmiyorum nasıl yapacağız, nasıl edecek bilmem. Onun için arkadaşlar böyle. Hayatımız bizim böyle gidiyor. Biraz sonra eve giderim. Ev işi başlar. Evin işleri başlar. Kurban geliyor. Allah her herkesi nasip etsin. Kurbanları kesmemizi Allah kabul etsin. Herkesin kurbanlarını.
Oh, biraz midemden de rahatsızım. Öyle arkadaşlar, güzel. Yazın buralar çok seviniyor. Çünkü yeşillik var. Bayılırsın yani. Gelen alıyor. Hoşuma gideyim. Ev oldum alıyorlar, yiyorlar. Bırakı giden nur göllerinde yazsın. Her zaman her, her zaman söylerim ben onu. Ya çalışırsan yersin. Çalışmazsan yemezsin. Şimdi millet diyor ki işte iş yok, iş yok. Ya iş var da işi kimse beğenmiyor. Çalışmak isteyen yok. Hep iş niye yok? Var. Çalış da sana Allah verir. Onun için arkadaşlar böyle. Tembellik o millete diz boyu geziyor. Bir kere aşağı oturmadım. Bir kere ben dedim benim evim deniz manzaralı. Bir kere oturup da çayı kahve içmemişimdir. Bir kere. Neden? Çocuklarımı okutayım. İşimi yapayım. Kimseye muhtaç olmayayım. Onlar güzel yaşasınlar. Biz bir gün görmedik. Onlar görsünler. Yani hayatım hep benim çalışmayla geç, geçti. Ama şükür. Sağlık olsun. Yeter ki sağlık olsun da çalışalım. Ne yapalım arkadaşlar? O kadar güzel de yorumlar yaparsınız. İnan var ya, oğlan diyor anne gene oturdun telefonun başına. Dedim oğlum yani o kadar bir memnun oluyorum, o kadar bir memnun oluyorum ki yani çok çok kişiler söyledi ki Ayşe abla kapatma kapatma. Onu yapan senden iyi midir? Ya kızım ben bu şeylere tamam doğru değilsiniz de ben yani böyle şeyleri rüyamda görsem hayrola derim. Bana ayıp sanki geliyor böyle işler. Ne bileyim de bir hırs hırs yaptık işte, girdik işte. Ama şimdi de oğlumu da şu anda kıramayırım. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Gene oğlum sizi de kıramadı ki anne güzel yorumlar yapayla bırakmayalım. Ben atanana kadar e, atanana kadar dedi anne devam edelim dedi. Ben sana yardım ederim. Dedim oğlum olsun. Sen ne dersen o olsun. Ben beceremem ki bu işleri. Anlamam. Anlasam. Aa, anlayacak olduğum iş budur. İşte arkadaşlar böyle işte. Çok yani güzel yorumlar alıyorum. Çocuğumu da çok seviyorsunuz. Benim tatlım o, tatlım, tatlım o benim. Yakışıklı tatlım, tatlı diye seviyorum onu. Öteki de aynı, öteki de aynı. Öteki de, öteki oğlum da aynı bunun gibi. Allah ömürlerini uzun etsin. Allah nazarlardan saklasın. Rabbim korusun her kötü kazalardan, belalardan. Bütün yani şeyleri Allah Cenab-ı Allah korusun. Herkes de benim yavrularımı da. Ya terbiye terbiye çocuğunu küçükten aşılayacaksın, küçükten. Yani çocukları küçükten aşılayacaksın. Büyüdü mü ona ne kadar dersen de o yan kulağından girer bu yandan çıkar. Ben çocukları küçükten aşıladım. Yani Allah razı olsun. İyiydi.
İşçiyesine girse de evlendirsem onu. Hayırlısı bir atansa da evlensem onu arkadaşlar. Onu bekliyoruz biz de atanmasını. Atansa bir kere hayırlısı onu evlendireceğim ablaları, abileri. Ee, Allah'a dua ederim, siz de dua edin de atansın. O da işçiyesini bulsun. Eşinden mutlu olsun, iyi olsun. Canım yakışıklı oğlum. Allah herkese de hayırlı eşler nasip etsin. Bize de Allah hayırlısını nasip etsin. Hayırsızı da olmasın. Hayırlıysa olsun. Vallahi bilemeyeceğim. Ya nasıl diyeyim, ne diyeyim. Böyle, hayatımız böyle. Benim çocuğumla iyi olsun da bize de karşı sevgisini, saygısını olsun da yeter. Daha onlardan hiçbir şey istemiyorum. Sadece saygı, sevgi. Kendileri iyi olsun. Öyle arkadaşlar. Yani bunu bu kana bu konuşmayı çok da böyle şenli yaparım ama ah, bir bir, bir arkamda kulağımda da babacığım, o hiç aklımdan çıkmay. Yani inan televizyonu bile açasım yok. İnan ki televizyon bile açasım yok. Çünkü her an babacığımdan gelecek diye yani. Cenab-ı Allah'ım çektirmesin. Benim bacım çok çekti, çok çok çekti, çok. Çok çekti, kurban olurum buna ben. Orada yoğun bakımcıklarda duruyor yalanıcı. Hiç bırakmazdık onu. O iki tane oğlum yanımda giderdik. Garip bırakmadık hiç onu. Ağlarım ağlarım, da ağlamak da istemiyorum. Gözümün pınarları kurudu, yaşları kurudu vallahi. Annem istediniz görmeyi arkadaşlar. Ee, babamı da istediniz. İnşallah babam çıkar. Allah'tan umut kesilmez. İnşallah çıktığı zaman da onu da çekerim. İnşallah Allah büyüktür. Ama annemi çekerim. Annem bizim Melike'dedir. Onu alacağım birkaç gün sonra, onu da çekerim. Öyle arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Habile hayatımız bizim böyle. Ne edelim? Bahçede bile dibi otluk istemem ben bırakmayı hiç. Yoruldum yoruldum. Fasulye olduğu zaman buyurun gelin veririm size. İnşallah olurlar da gelirsiniz. Yeriz hep beraber. Böyle arkadaşlar.
Şimdi biraz şeylerle komşular geldi yanıma da ondan biraz yaptık burada. Hem hem oturduk hem otluğunu yaptık burada. Güzel saray ya. Ben komşuyu, arkadaşı çok severim. Misafiri severim. Vallahi bilemeyeceğim. İş dolu ortalık. O domatesle dikilecek çubukları. Onlar da bir başka zaman çekerim onu. Allah büyüktür. Nasip ederse inşallah. Ha bu çömerde başında hiç durma. Böyle arkadaşlar. Böyle hastalar var, öyle hastalarımız var ki Allah'ım şifa versin. Ha yarın ben gideceğim bakmaya babamı. Allah'ım. Oradan çıktım mı da? Vallahi billahi bir uğra bir uğra olayım. Yani gideyim, gitmek de daha artık görmek de hem orada yanındakilerin hem babacığımı. Konuşmay da konuşmay. Abi bir karar bakar. Kurban olurum onun ha gözlerini. Onun gözlerine kurban olurum ben. Bana beni severdi, arardı beni. Kara tavuk derdi bana, kara tavuk. Derim ona, ey gidi derim ona bacım, hani telefonların suçlu kara tavuk arardın, hani nerede? Ben küçükken esmeridim de. Tavuk derdi, küçük kara tavuğum derdi bana. Kaldı adım kara tavuk. Ah benim, hadi böyle. Ne bak? Doğduğumuza inanıyoruz, ölüm, ölümümüze inanacak. Dünya boş, hayat boş. Bugün varız, yarın yokuz. Yapacak bir şey yok. Hem ağlayacaksın hem işini yapacaksın. Ne yapalım? Ne edelim? Ağlaysın ağlaysın, neyle elen geri gelir ne de iyileşir. Ne yapalım? Aç bir şey yaparım hemen tıkanır, nefes alamayım. Ha buraya baksana, o çözülecek ha burada. Şimdi ha böyle ha buralar hep ha böyleydi, ha böyle yaptı buralar. Aynen ha böyle. Islanacak. Buraya elli defa çıktım, elli defa çıktım. Oh. Arkadaşlar sesim herhalde duyulmay. Burada bir araba yıkama yeri vardı, onun sesinde. Evet arkadaşlar, dediğim gibi burada ses oluyor diyorsunuz da burada araba yıkama yerleri, yeri var. Onun için o su sesinden sesim benim duyulmuyor. Zaten ben biraz da bağıramayırım. Ondan sonra işte arkadaşlar güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ee, dualarınızı bekliyorum babama, oğluma.
Babama Allah'ım şifalarınız, dualarınız, belki oğluma da atanmana şifalarını da Allah görünmez, görünür görünmez kazalardan, belalardan korusun Rabbim. Herkese ben de size öyle dua ediyorum. Yani arkadaşlar burada kaldı az bir şey işte. Burayı da yapayım, temizleyeyim. Ondan sonra yarın da bu yangi taraf Allah izin verirse bu tarafı yapacağız. Tabii ki oğlan gelirse ben bu işlerden hiç anlamam ki. O bırakmayı beni rahat ki. <laughs> Anne yapalım, anne yapalım. Şey, anne takipçilerimiz çok beni de sordular, çok iyiydiler. Allah razı olsun. Yani siz öyle söylemezseniz ben şey yapam, yapmam da. Yani buna da böyle şey hayrola derim da. Utanırdım ya, utanırım yani. Gene, gene utanırım yani. Ne bileyim ben ya, ayıp ya, ayıp geliyor bana bu işler ya. Bilmiyorum arkadaşlar. Söylüyorsunuz ki abla, sen, e, niye utanıyorsun? Senden, e, senin gibi de kaç tane var yapar, senin gibi sen daha iyi yaparsın. Ya ben doğal konuşuyorum, ne bileyim ben. Yapmacık konuşmak sevmiyorum. Doğal. Neyse oyum. Arkadaşını ben değişemem ya. Yani öyle arkadaşlar. Bilmiyorum kardeşlerim. Ah. Burada olmasa kafamı da yer, aklımı da kafamı da yerim. Stres atılıyor işte. Hep stres, stres, stres atarım buralarda. Öyle. Bağında bahçende temiz temiz alırsın da yiyorsun. Taze taze alırsın da yiyip yiyoruz yani. Veriyoruz elimizin canı için. E bağında bahçende göründü mü güzel oluyor. Hoşumuza gidiyor. Emek de el emeği. Emeğini görürsün karşılığını. Ne? Gene toprağın olacak, gene toprak olacak, gene köyün olacak. Gene köyün toprağın olacak. Allah yetecek kadar versin Rabbim. Allah. Burada işte çok da sıcak var burada. Çok çok güneş burada, sıcak burada. Çok çok ha burada bahçede yandım çıktım. Akşam serinden geldim ha buraya. Buraya çok güneş vardı. Kedileri sordunuz bana arkadaşlar. Kediler oturmaya hiç ki. Annesi aldı taşıyını. Gene bir yere taşıyor. Bak hani birkaç gün sonra gene çıkarlar piyasaya. Alıyor koyuyor onları ağzına taşıyor. Bir yere gene soktu onları. Bakalım nereye gene bir, bir, birkaç gün sonra bakarız onları. Ama akşamüstü anası gelir yanıma süt veriyor. Yiyi kaçar. Allah'ı bilmem. Abi de iş, iş yapalım. Biraz da moralim gene bozuk arkadaşlar. Yani gene biraz ne diyeyim de ne kalsın. Üzüldüm yani, üzüldüm. Ana olmayasın belli ya ana.
Ne bileyim ben. Abi de temiz temiz olsun da abi de. Akşam abi de biraz yaptık arkadaşlar. Allah razı olsun. Yardım ettiler bana. Biraz sohbet ettik. Biraz ağladık. Biraz yani güldüm de desem de yalan konuşurum. Gülemedim. Gül, gülme şeylerim, duygularım hep gitti. Gülme duygularım gitti yani arkadaşlar. Gülemiyorum da. Televizyonu bile inan haberleri öyle dinleyelim. Tamam kapatırım onu. Vallahi bilmiyorum. Yatsam kalksam babacığımın yanında öyle. Dursam orada. Ama koymayla ki. Koymayla. Eve geç geliyorum. Oğlan atay bunu ama biraz geç kalıyor herhalde. Geç atılıyor bu video. Derim oğlum eve giderken sen de git at derim ona. Geç kalma böyle. Yani arkadaşlar oluyor bir sohbet edip kalırız geç dedim. Dedim o ki yaparsın abini geç tez at, ben bunu beceremem ki atmasını. Oh, öyle arkadaşlar, ne edelim, ne yapalım, nasıl yapalım, nasıl edelim. Yani yapıldı mı da güzel oluyor ama yaptı olsun canım. Yaparız abi. Bayram geliyor, ey gidiyor. Eskiden bayramlar sevilirdi. Eskiden bayramlar sevilirdi. Şimdiki bayramlar sev, sevilmiyor, sevinemiyoruz. Büyüklerimiz vardı, kimisi gitti, öldü. Daha büyük de kalmadı. Kaldı bir anamla bir babacığım. Babamın da yanında gidemiyorsun. Öyle bakarsın öyle yüzüne, daha sen konuşma bile konuşmaz. Büyükler gitti. Rahmetli babaanneme giderdim. Zaten babam benim halam vardı bir tane küçük halam. Rahmet olsun ruhuna, elli iki yaşında o da öldü. Halamdan sonra babam düşünmekten çok severdik onu, rahmet olsun ruhuna. Onu düşünmekten işte demek içine mi attı garibim. Hasta oldu. Ondan üç dört ay sonra düştü işte. Ben de severdim onu. Çok seviyordum onu. Geçen halama diyelim ki büyük halama dedim halam sarılma ama dedim ona. Sen de severim ama dedim. Ama halamı daha çok severdim. Dedi ki o da yani şen şakrak idi.
Yani rahmet olsun ruhlarına. Allah'ım azapları varsa Cenab-ı Allah'ım affetsin. Ben razıyım, Allah da razı olsun. Ya gittiler. Yengem öyle dersin. O da iyiydi, rahmet olsun ruhuna. Yani kötülük, kötülük, kötülükten hiçbir şey olmaz. Ölenin işte arkasından iyi konuşmak lazım. Yapacaksın iyilik ya, arkandan da konuşacaksın. Yok, ben kimseden bir şey kötülük görmedim. Allah var. Kötülük yapmadım ki kötülük bulayım. Bilmiyorum. Rahmetli babaanneciğim evim işte yapılacaktı. Bizim yerlerimiz işte verdiydi kat karşılığı, kayınpederim verdi kat karşılığına. Dedi ki ben de o zaman kaynanamla on sene durdum. Kiraya gittim, ayrıldım, kiraya gittim. Dedi kayıntam ki ev yapılana kadar dur kirada dedi bana. Rahmet olsun ruhuna babaanneciğim benim. Dedi ki kızım dedi sana bir çiçek aldım dedi. Ha bunu dedi yeni evine koyarsın. Hala daha saklarım, yirmi iki senelik çiçek durum. Onun çiçeğin yanına gittim mi hala daha ona, a, a, o geliyor aklıma. Yani büyüklerimiz çok iyidir. Varken kıymetlerini bilelim arkadaşlar. Yok iken boş konuşma, boş. Evet arkadaşlar. Burada lafımızı keselim. Ee, Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Allah razı olsun. Hepinizden, hepinizden. Yakında olanlar buyursun gelsinler. Misafir ben e, severim, çok severim. Misafir sevdikleri kişiye gelirler. Allah razı olsun. Buyurun gelin. Ee, güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Çocuğuma da bana da. Hemen inan var ya, inan telefon elimde. Yani o kadar ki mutlu oluyorum. Sakın bak bir daha söylüyorum. Sakın kötü yorum yapmayın. Ne başkasına ne de ban, yani ben hak ettiğim kötülüğü dersin ki abla sen burada yanlış. Onu kabullenirim. Yanlış dediğin yere. Ama yani kimse kimseyi rencide etmeyelim. Allah'a emanet olun. Allah hepimizi korusun Rabbim. Her kötü kötülüklerden, kazalardan, belalardan, hastalık, dert çekilmeyecek, de, dermanı olmayan hastalık kimseye vermesin Rabbim. Sizlere de bizlere de Rabbim. Ben her gün dua böyle ediyorum. Allah der, der, derdi dermanı olmayan hastalık vermesin. Allah'ıma emanet olun. Çok çok öpüyorum sizi. Hoşça kalın, mutlu kalın.